Arkadaşlar bir dakika, bir görevimizi veriyoruz, bir dakika. Bir konuşmamız lazım.
Bir dakika.
Abi geçecekler.
Bir Lazona bir dur.
Ne? Ay.
Bir dakika sakin dur dur. Gel buraya Gökhan abi. Gel buraya Gökhan abi.
İmdat! İmdat! Koş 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 koş. Hayırdır lan? Adam mısınız lan amına koduklarım? Takarız lan. Sikeriz lan. Sait'le Mert gitsin katil.
Koyacağım bunun içine.
Lan siz ne konuştunuz öyle, hiçbir şey duymadık lan.
<laughs> Bir şey konuşacağım Sait'le. Gel koçum.
Hadi öldürmek zorunda kaldık. Elimde silah.
Ya.
Oğlum.
<laughs>
Oy oy.
Bu ne yine mi katil ya? Aa kendi öldü. <laughs>
Silah nasıl alınıyor ona bakacağım.
Al, bir, bir dene bakayım. Katil katil. Katil değil bu arada. Katil değil, kesmeyin. Bak katil değil ama o ya.
Değilim, değilim, değilim.
<laughs>
Sait sıkma.
Bunun mermisi yokmuş ki. Ama ölmedim ki. <laughs>
Siz attınız yarrağı bir durun oynayacak.
Durun ya. Amına kodum silah nasıl aldı? Aa ben ölmüşüm lan. Ben ruhmuşum. Silah almaya çalışıyorum iki saat. Bu toplantı mesajı arkadaşlar bu. Yani herkes oraya gitsin bak, tek başına bekliyor mal.
Gel abi gel.
Arkadaşlar niye müdahale ettiniz? Buna ellemeyin.
Ne? Ne ayarladın mı sen bunu?
Download'u yapmışız. Download'u yaparken
<laughs> La amına kodum.
Mert yine bana durduk yere Tuğkan abiye dikkat et dedi. Bir şey mi diyorsun? Yemek yayınında şarkı söyleme taktiği mi diyorsun hani?
Ya. Aynen aynen hani ya katil olabilir Tukan.
Ee,
Oo Mert ölmüş mü?
seni severdi.
<laughs> Verdim.
Severdim.
Ve sana rağmen.
Koynumda yine severdim.
Bir kere şarkı öyle değil yarrak. Şarkı öyle değil. Götünden bir de dinliyormuş gibi şarkı söylüyor, farkında mısın?
Hem ağrı hem uykumda
Na. Evet sen.
ve sana rağmen.
Aa siktir artık. Yok artık yarran başı.
Yarran başı mı dedi?
Ya bunlar şey olacak. Kim osurdu lan?
Hiçbir şey anlamadım.
Bakın o zaman... Ah, ah, ah. Ah, bak, bak. Ya. Öldürme sıçarım ağzına. Amına kodumun. Ya bir görev yapmak istiyorum.
Pizzayı getirdim. Burası da pizza yeri ama açık.
Camı açmamış bakalım.
Abisiyle Peti beraber geziyor.
Hani polis gibi polis. Bizi görevli olarak
Evet.
Olabilirim. Şu an kendimi kanıtlayabilecek bir
gönderdi Tuğkan abi.
<laughs> Bir de benim o üstüne yavşağa bak.
şeyim yok ama siz beni bir infaz edeceksiniz gibi ama.
Sen yap, ben izleyerek öğreneyim oğlum, daha iyi.
Arkadaşlar.
Bu bilgisayarda şimdi
Tuğkan abinin ses tonunda bir şey sezdim ama.
<laughs> Ee, a, ne oldu lan? Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Ne oldu?
Ne patladı? Ne patladı?
Ne bileyim lan. Lan ne oldu burada?
Abi burada ne oldu?
Ne oldu?
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Kim ne
Oğlum bir şey yapmıyoruz.
Öldü.
yapıyorsun?
Fikrim yok, öldü.
Oğlum katil var. Mert.
Katil var bir yerde.
Katil var. Katil var. Ben bir ustayım.
Lan?
Ne taşıyor? Ne taşıyor?
Abi silah sesleri mi geldi?
Sen nereye götürüyorsun elindekini?
Takmaya gidiyorum.
Temizlik ki o.
Temizle.
At bakayım yere onu.
Kim temizledi mi bakalım? Yo pis gibi bu. Mike.
Sen vent mi
Her yerde Mike görüyorum ben.
Lan ne yapıyorsun?
saklıyorsun? Vent mi saklıyorsun sen?
Ya yapma.
He? Vent mi saklıyorsun?
Yapma yapma.
<laughs> Yine kendi öldü bak, ben dokunmadım. Net, ka net katilsiniz.
Kaldır elini! Kaldır elini!
Oğlum sen hayırdır lan, sikerim seni.
Kaldır elini! Kaldır elini!
Bak ya, of ya.
<laughs> İşte bu konu bu konuda Das Experiment filminde
<laughs>
Das Experiment'inde seni de şimdi. Eşek.
Aa.
Çok acıyor be abi. Çok ağırmış be, çok.
Yapma, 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 yapma. <laughs> Şaka lan, şaka, şaka lan.
Abi sen miydin abi? Herkes öldü.
Yapma. Yapma.
Yok lan da bir şey yapacak olsam öldü. Analizi.
<laughs> Neresi? Yeşil mi? Lan! Yeş...
Metin makina.
Yeşil... Makina! Meşil amına koyayım, yeşil anlıyorum. E burada biri var.
İşemeye gitti abi.
<laughs> Sait işe garibim.
Evet evet yaptım onu. Çalışıyor dikkat.
Evet, Mona Lisa, Allah. Euzu billah.
<laughs> Tüple öldürdü amına. Düşmanım çok çok. Bir dakika.
Burada kapı pamuk pamuk kalbimden düştü.
Bir dakika. <laughs> No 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 no.
Çabuk çabuk pamuk kalbimden.
No. O pamuk kalbimden. O resetlendi.
Şarkını söylersen belki ödüllendirilebilirsin.
Tamam. Ha? Oğlum bak at amına kodum seni ha. Yat hadi. Öbür aham.
Benim her zaman ikinci bir planım vardır.
Aa! Siki.
Her zaman ikinci bir planım vardır.
<laughs> Oğlum bak bir şey. Tam kaşının ortasındayım. Ha amına kodum senin ha. <laughs> Başla lan. Başla lan.
Pamuk kalbimden taşınıyorum.
Lan ya.
Ya şerefsiz köpek niye beni tut?
Of. Nefessizlikten gitti amına koyayım.
Anlaşabiliriz. Bir dakika bir dakika anlaşabiliriz.
Ne? Tamam hadi, tamam hadi anlaşalım. Ne
Bir dakika.
Tamam evet.
söyle söyle.
Bir dakika.
Ah, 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 oh, oh, herifte emanet varmış. Bu elin bir kazananı var.
Eyvallah abi.
<laughs>
Ulan adam yanlış hareket yaptığı için neyi kazanmış öldürüyor?
Şaka yapıyorum, gel lan gel. Sait nerede bak, Sait'in bakışlara bak.
Anlasın.
Lan. Sen ne yapıyorsun burada? A F K mısın? Alo? Tukan abi? Belki bu konu...
Amına koyayım ya.
Ben de silah var.
Buradaki en uyumsuz insan o. Anadolulu, cahil.
Çekil, Çekil bir.
Neredeyse hiçbir iyi özelliğini geliştirmemiş.
Ya.
Oğlum.
Ekibin casusu, ekibin katili.
Oğlum siz manyak mısınız lan?
Çekil abi.
Ee?
Tamam bu olmuyor.
At her şeyin. O, lan!
Abi.
Canı çok gittiyse.
Canım yerim.
Ver bıçağı, ver bıçağı, ver bıçağı, ver bıçağı. ver, ver, ver.
Nasıl, nasıl
At, at, at yere.
Abi yanlış yap.
Oğlum biri birine sıkıyor ha. Ekranın başına geçti, bir boka yara Sait.
Abi şu an kimse ekran.
Bak buraya bakacağım, buraya.
Sağ sağ sağ.
Biri geldi. Biri geldi.
Vururum seni ha.
<laughs> Şimdi Johnny sen sakin sakin uza buradan Merdim. Burada burada. Gidi geldi geldi geldi. Amına koyayım. Sait. Sait. Hadi.
Abi, Canım yok al.
Sait. Ne? Ne? Aa bu. Bu bu. Tamam bunu yapmam lazım ama nesi eksik bunun? <laughs> Geldik bu ana amına koyayım. Ee, kırmızı kırmızı mı acaba? <laughs>
Mavi de sarıyı da.
Amına koyayım senin. Amına koyayım senin. Amına koyayım senin. Black Rose katil. Black Rose. Tamam. Abi hiçbir şeyim yok abi.
Dur lan sus sus. Yeter artık be. Şu an senin dilini kesiyorum. Gel yanımda artık bir orospu gibi yanında takılacaksın gel buraya. Aynen öyle. Tukan abi gördüm ama korkmuş bir şekilde hiç konuşmuyor.
Tamam bir dakika durun. Tukan abi.
Tamam.
Dur gözünün önünde birini öldürdüler o zaman. Eğer katili gördüysen böyle yap. Evet hayır tamam mı?
Bence katil.
Böyle yaparsan evet bir şey yapmaz.
Katili kanka ya.
Lan amına koyarım lan. Boş yapma oyna amına koyayım. Zekalar ya.
Hop dur.
<laughs> Ya ya o.
Kendisi Mert Bey.
He.
Orospu mu olur? Tanışmak ister misiniz?
Fulya Fulya. Ne oluyor lan ne anlamadım mı? Hı mı diyor az önce yaşandı bu amına koyayım.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi. Öldürdün mü hepsini?
Öldürdüm. Az önce bir maymun köpeğisi bana tornavidayla...
Aa bu değil mi lan? Yok lan burada değilmiş. Şu.
Ne oldu?
Ne ne oldu?
Ne oldu? Abi ne oldu?
Ne oldu lan?
Silah geldi. Abi orada ne oldu?
Ne silah amına koyayım? Ne bileyim Lazona benim yavrum. Ne yapıyorsun oğlum?
Beraberdiniz.
Katil kaldı. Sikerim. Anıza korum lan al kaldırdım. Oğlum yapma yapma. <laughs> Siktim seni. Siktim seni. Sikerim hepiniz. <laughs> Yardım edeyim mi?
Merhaba abi.
Tam sağ, tam sağ.
Ve normalde görev...
Arkadaşlar halletti lan. Ya amına koyayım.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Ne oluyor? Ya sikeceğim force startını senin şimdi ya.
Aa burada. Aa senin lan. Lan.
Ah ah! Mermim bitti yavşaklar. Al yerdeki silahı, al yerdeki silahı.
Silahın var mı?
Ya
Yaklaşma,
Çok fena
<laughs> yaklaşma
yaklaşma.
olay çıktı.
diyor.
Abla ne yapıyorsun? Abla ne yapıyorsun?
Tamam.
Yaklaşmayın.
Anlamadım.
Ne?
Ulan her şeyi geçtim.
Ya sikeceğim bak Mersin. Ne oldu lan, kendini mi vurdu amına? Ne oluyor lan? Anlat bakayım.
Bu random kill aldı ya. Biz de bunda dalga geçtik, tamam mı? Mert'in işte yalaması falan fistan diye. Üç el ar...
Sus amına koyayım, ne çok anlattın ya. Sus sen de ne çok gülüyorsun be. Bıktım lan sizden.
Gitmiş Tukan pressure yapıyorlar, gel.
Koptum, oyundan koptum arkadaşlar. Çıkacağım birazdan oyundan. Lazona! Boş boş duracağını şu bitki görevine gitsene. Amına koyarım senin ha.
Bir daha bağırma
Lan!
Bak sikerim seni ha.
istersen abi.
Hayırdır amına koyayım.
Hayırdır lan abime ya.
Ha? Hayırdır?
Lan Lazona'yı öldürmüşler. Lazona'yı öldürmüşler.
Kim öldü oğlum?
Lazona'yı tut lan.
Bir dakika, ellerimizi kaldır.
Lazo, lan oğlum bir dakika.
Tukan abi.
Hayır hayır, Lazona'yı zaten biz al, biz öldürdük oğlum.
Tukan abi ellerimizi kaldır. Bir, iki.
Domine ediyor sizi. Arkadaşlar biz niye dört kişi teslim olduk?
Arkadaşlar bakın.
Biz neden dört kişi teslim olduk?
Görev yapalım.
Sikerim. İşte.
Lan kepez adam. O da...
Lan amına koruz lan adam.
Vallahi bunlardı.
Bak oğlum tutmadım ki ben. Mermim yok.
Vallahi bunlardı. Lazon... Aa, lan. Lan Sait çıkan. Sait çıkan şerefsiz.
Ya bak bak işte.
Arkada gördün mü?
Bak işte.
Değilim değilim değilim.
Değil.
İşiyorum işiyorum.
Bu at kafasını şansa bırakmayalım dedim. <laughs>
İş.
Kordi. Bağıra bağıra vur.
Heh.
Ne olursun onu. <laughs> Ha vurdum.
Onu vurdum zaten. Sıra sende.
<laughs>
Eşek be, bir de böyle bir.
Hey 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 hey.
Bu görevi öğrenmek ister misin?
Hadi yapak hadi.
Vur.
Sen, sen kapat sen kapat ya.
<laughs> Sait mi katil diyorsun?
Abi ne olur öldürme, çok korktum abi ne olur.
Olmak sikerim.
Abi ne olur.
İndir silahını. Heh tamam.
Abi ne olur. İşte bu. Çak beş.
Bu helal olsun. Çak.
Çak beş. Vurma vurma.
<laughs> Sikerim seni lan, kölen miyim ben senin amcık?
İleri herkes haydi haydi.
Aa yavşağa bak. Al lan yerden onu.
Silah bende abi, görev yaptı.
Amına koyayım ne?
Alamam.
Hayırdır? Ya.
Ne
Vurma.
Kanka
Abi
yapıyorsun?
senin mermin var mı?
İyi.
Tukan abi öldür sen öldürdün. Al. Al.
Kordi götünü sikeyim. <laughs>
Var mı?
Bot botanik dedin al gel amına koyayım yarram.
Et görevi yaptık mı?
Bak burada botanik yazıyor bak.
Botanik ya. Ben drop değilmiş galiba.
Botanik research.
Amına kodumun seni. Kaldır lan ellerini.
Oğlum bana ne sorup veriyorsun lan?
Kaldır bak. Sırtından.
Sana göt...
Slash me götüne doğru hafifçe batırır. Bekle dur oğlum.
Aaaa!
Lan oğlum sen hayırdır lan bize böyle artistik yapıyorsun? Ha?
Arkadaşlar galiba sorun bendeydi, cızırtılı sesler geliyordu. Ben Tuğkan abiye dedim ki sesin cızırtılı geliyor.
Ağzına sıçtın amına koyayım.
Şu an konuşamıyor. Sikti belamı. Sikecek belamı geliyor.
Abi ne ister? Ne yapalım? Anlayamıyorum ben seni. Hiçbir şey istemiyorsun. Tamam, ne yapalım?
Görev yap amına koyayım, ne ne yapacağım?
Tamam, görüşürüz.
İmdat! İmdat! Koş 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 koş. Hayırdır lan? Adam mısınız lan amına koduklarım? Takarız lan.